Kuzenler Mutfakta'dan Ramazan pidesi. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 yumurta akı sarısı üzeri için, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz ve yarım paket yaklaşık 1 yemek kaşığı mayayı ekliyoruz. Malzemelerimizi ilk önce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra azar azar un ekleyerek yoğuruyoruz. Yaklaşık 5 su bardağı un kullanacağız. Hamurumuz yumuşak kıvama gelince üzerini kapatıp yaklaşık 1 saat dinlendiriyoruz. Dinlenen hamurumuzu iki eşit parçaya ayırıyoruz. Her bir hamur bir tepsiye gelecek şekilde elimizle açmaya başlıyoruz. Hamurumuzu tamamen açtıktan sonra elimizi sıvı yağ bulayarak pide şeklini vermeye başlıyoruz. Şekil verdikten sonra yaklaşık yarım saat tepsi mayası için bekletiyoruz. Tepsi mayasından sonra ayırdığımız bir yumurta sarısını pidemizin üzerine sürüyoruz. İsteğe bağlı çörek otu ve susam serpiyoruz.
Önceden 180 derece ısınmış fırına pidemizi atıyoruz. Ve yumuşacık Ramazan pidemiz hazır. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.